Bir yıldır. Onlara şunu demek lazım. Biz kurulu bir düzeni devralmadık.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, otuz Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili mesaj yayımladı. Başkan Çelik mesajında şu ifadelere yer verdi. yirmi altı Ağustos, on sekiz Mart ve otuz Ağustos zaferlerini milletimize yaşatan güç, kahraman Mehmetçik cephede canı pahasına savaşırken, cephe gerisinde bu savaşın milli, İslami ve vicdani gerekçeleri etrafında yediden yetmişe kenetlenen milletimizin maddi ve manevi varlığıyla Mehmetçiği desteklemesidir. Milletimizi tarih sahnesinden silemeyip hezimet yaşayanlar bu heveslerin içlerinde hep saklı tuttular. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte taktik değiştirdiler. Muasır medeniyetin üstüne çıkma yolundaki her başarıdan sonra içimizdeki piyonlarını sahaya sürmeye başladılar. Milletimizi bölmek, kutlu yürüyüşümüzü durdurmak, Türkiye'yi Afganistan, Irak, Suriye, Libya, Yemen gibi ülkelerin durumuna düşürmek için ideolojik, etnik ve mezhep farklılıklarımızdan, sosyal huzursuzluklardan, siyasi memnuniyetsizliklerden çatışma alanları oluşturuyorlar. otuz Ağustos Zaferi'nin doksan üçüncü yıl dönümünü kutladığımız bu kutlu günlerde Kurtuluş Savaşı'mızdaki yabancı muhibbiler gibi ruhu ve bedeniyle milletine yabancılaşmış uşakların ve Türkiye düşmanı gizli küresel destekçilerinin saldırısıyla karşı karşıyayız. Anadolu'nun tapusunu alan şehitlerin varisleri olarak birlik ve beraberlik içinde bu vatan için bedel ödemeye hazır oldukça Ağustos ayı Türk milletinin şanlı tarihine yazılacak yeni zaferlerin müjdecisi olacaktır. otuz Ağustos zaferi vesilesiyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatan, bayrak, hürriyet, milliyet ve İslam uğruna tarih boyunca şehadet şerbetini içen tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum. Vatanın birlik ve bütünlüğünün muhafazası için görevlerini fedakarca yerine getiren emniyet güçlerimizin ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının başarılarının devamını diliyor. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten duygularla kutluyorum.
Var. Bizim büyük bir şehir ve medeniyet tasavvurumuz var. Biz şehzadelere